Bunlar onlar mı lan?
Ha, bu kısmet bu da fedai.
Vallahi komiserim.
Vallahi ne lan?
Hapçı olan sen misin?
Eskiden de komiserim.
Ha. Cepçi olan da sen değil mi?
Yok amirim, iftira.
Hadi lan! Silahla ne yapacaktın lan?
Vallahi benim yok.
Ne yapacaktın lan silahla?
Vallahi yok amirim.
Silah senin mi lan?
Benim de yok oğlum.
Silah senin değil mi?
Yok amirim.
Gül lan. Sen de gül lan.
Smile, smile.
Haftanın 2 günü geleceksiniz. Salı, cuma. Tamam lan. Hadi.
Serbest miyiz?
Hadi şimdi çık. Ne dedin demin sen? Sen demin ne dedin sen?
Behzat biraz sakin.
Sen karışma, sen karışma. Sen ne dedin demin?
Bu hapları Berna'nın odasında bulduk.
Psikolojik yardım alması lazım Behzat.
Benim terapi yapmam doğru olmaz. Aile dışından biri olması gerek.
Ailesi misin lan sen? Ha? Ailesi misin?
Behzat bırak!
Kızımı hapçı mı yaptın lan? Ha? Hapçı mı yaptın lan kızımı?
Behzat!
Çekil sen karışma.
Doktorum diye geçiniyorsun. Hapları sen mi alıştırdın lan? Ha? Gebertirim lan seni.
Kızımın babası benim lan! Kızımın babası benim! Sen kimsin lan? Ha? Sen kimsin?
Behzat Allah belanı versin! Bırak bu silahı hayvan herif!
Gebertirim lan seni. Gebertirim.
Behzat Bey, ben babasıyım derken...
Derken ne lan? Derken ne lan?
Amirim.
Ben sana aşağıda bekle demedim mi lan?
Gecikince merak ettim. Bir durum mu var?
Yok bir şey.
Manyak herif bırak o silahı artık!
Kimden aldı lan bu hapları? Ha? Kimden aldı bu hapları? Yediririm lan ben sana bu hapları. Nereden almış lan?
Bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum lan?
Alp diye biri okuldan arkadaşıymış.
Okuldan arkadaşıymış. Eğer kızımın başına bir şey gelirse bunu kafana sıkarım lan. Kafana sıkarım. Anladın mı? Anladın mı lan? Anladın mı lan?
Anladım.
Aferin.
Defol git. Çık hayatımızdan artık defol!
Yenge ayıp oldu ama.
Sen de defol!
Bana o herifi bulun.
At lan silahını polis.
Asıl sen bırak lan gerizekalı.
Kimsin lan sen? Asıl sen kimsin lan gevşek?
Artist misin lan sen?
Ne oluyor lan?
Hangi şubedensin oğlum sen?
Cinayetten bu. Kim verdi lan sana buranın adresini? İt! Bittiniz oğlum siz. Siz var ya bittiniz.
Göreceğiz bakalım kim bitiyor. Ara lan amirini. Ara!
Neredesin lan sen?
Verdiğin adresteyim. Burada işler karışık.
Ne oldu? Alo. Hayalet.
Alo. O ya başkomiser sen misin lan?
Ne dedin sen? Sen ne dedin demin sen? Sen ne dedin? Kimsin lan sen?
Lanlı lunlu konuşma, senin ecdadını sülaleni var ya.
Ulan şerefsiz! Adama ne oldu lan? Kimsin lan sen? Kimsin?
Ben var ya, istesem seni 5 dakikada bitirecek adamım lan.
Senin var ya, ecdadını sülaleni s**tim lan. Kimsin lan sen?
Gör bakalım o zaman. Saatine bak.
Sen ne yaptın sanıyorsun?
Ne yapmışım ben?
Adamın Gökhan Biryol'un peşinde işi ne? Ne işi var?
Vakayla ilgili kilit bir adamdı o.
İstihbarat peşinde. İstihbaratın eline adam mı alacaksın?
Ben nereden bileyim istihbaratın adamın peşinde olduğunu? Adı üstünde zaten istihbarat.
Büyük operasyon düzenlenmiş, adamın içine s**mış. Sen kimsin lan Behzatçı? Kimsin lan sen?
Sen şimdi git. Bir 10 gün ortalarda gözükme. Ben halledeceğim her şeyi.
Hayalet nerede peki?
Hayalet bizde. Merak etme sen.
Aga birkaç kadın doğum kliniğine baktım ama bir halt çıkmadı. Yarın bakmaya devam ederim.
Bir bakmayın lan. Kapatın dosyayı.
Sen Berna'yı tanıyor musun?
Neden beni buraya getirdiniz?
Sorularına cevap ver. Berna'yı tanıyor musun?
Tanıyorum, ne olacak?
Nereden tanıyorsun?
Okuldan arkadaşım.
Başka?
Kız arkadaşımdı. Geçen ay ayrıldık. Yani ara verdik biraz.
Niye ayrıldınız?
Özel bir mevzu.
Polisin karşısında özel olmaz lan. Niye ayrıldınız?
Neden getirdiniz beni buraya? Niye Berna'yı sorup duruyorsunuz?
Şşş. Alp. Beni deli etme oğlum. Bak ben sağlıklı bir insan değilim ha. Sana efendi gibi soru sordum, delikanlı gibi cevap ver. Niye ayrıldınız?
Tartıştık, bir tokat attım işte.
Ha, anladım. Sen kızı hapa alıştırmak istedin. Kız hapa alışmadı, tartıştınız, sen de attın tokadı.
Yok, öyle değil.
Nasıl?
Hamile kaldı. Çocuğu aldırmak istemedi. Ben hazır değilim böyle bir şey dedim. Kavga ederken oldu işte bir kere.
Abi ben gebertirim lan seni.
Lan sen?
Ne diyorsun lan sen? Amirim! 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 Bırak! Gebertirim lan!
Selamünaleyküm kardeş.
Aleykümselam.
84. sokak ne tarafta?
Bilmiyorum, başkasına sor.
Buralar birbirine benziyor. Dön dolaş aynı yere geldik kardeşim.
Ya git kardeşim, başkasına sor ya.
Kaçıncı sokak?
Ne kaçıyorsun lan gevşek?
Süründüreceğim sizi. Hepinizden şikayetçi olacağım. Ah! Ah! Ah!
Arada kalan insanlar vardı. Biz de çektik girdik.
Kendi hayatınızı tehlikeye mi attınız?
Bilmiyorum, o açıdan düşünmedim hiç.
Neden?
Ne demek neden ya? Ha? Ne demek neden? Şerefsizin bir milleti vurmasın diye çektik girdik. Siz bizi böyle yargılayın diye çektik girdik içeri. Keşke bekleseydik de 3-5 kişi daha ölseydi.
Harun!
Ben sana yardımcı olmaya çalışıyorum.
Sen bana yardımcı olamazsın.
Bir saniye. Gel böyle. Bitiririm lan seni. Lan sen kimsin? Sen nasıl konuşuyorsun mülkiye müfettişiyle?
Üstüme gelmesin o zaman o da.
Sen üste gelme görmemişsin. Karı istese bir imza ile hepinizi açığa alır.
Niye almıyor?
Biz bastırıyoruz da ondan almıyor. Teşkilat sizi vermiyor.
Niye vermiyor teşkilat bizi? Çok mu seviyor?
Hayır geri zekalı. Siz çekersek biz de altında kalırız bu duvarın. Ne halt yedinizse yediniz. Şimdi akıllı olun. Size ne söylendiyse ona göre cevap verin. Zıtlaşma.
Şahsın eli kelepçeliyse nasıl silahına davrandın?
Nereden buldunuz bunu?
Birileri dosyadan çıkarmış ama ben buldum. Bizim de dostlarımız var.
Önemli bir kanıt.
Sizde kalabilir. Bende bir kopyası var. Bir şey demeyecek misin?
Bu fotoğraf bir şeyi kanıtlamaz.
Nasıl kanıtlamaz?
Resmi kaydı olan bir fotoğraf değil. Kimin çektiği belli değil. Nasıl ele geçirildiği belli değil.
Olay yeri ekiplerinin çektiği ilk fotoğraf.
Ha. Nereden bileyim? Kim çekmiş? Var mı kaydı? Belki de sizin dostlarınızdan biri şahıs vurulduktan sonra eline kelepçeyi takıp fotoğrafını çekti. Ha?
Çok mu zekisin sen?
Polisim. Her ihtimali düşünmem lazım.
Sakallı gözlüklü bir tipti.
Ee?
Dün gece ilk defa gördüm. Yanında Kazım vardı.
Ee?
Birlikte geldiler.
Kazım kim lan?
Buraların bebesi.
Nerede o bebe şimdi?
Bilmiyorum, parayı ver.
Al. Al lan. Al lan. Al.
Pardon birader, bir bakar mısın?
Biz İsmail Yıldıray'ı arıyoruz.
Kapıda görevli yok muydu?
Vardı. Vardı da ben kıllık olsun diye sordum sana.
Belli zaten. Provanın ortasına böyle çat kapı dalıyorsunuz içeriye.
Abi.
Bir daha gönüle bulaşırsan bıçaklarını eline veririm lan. Anladın mı lan?
Anladım abi.
Meslekten atıldım Behzat. Artık polis değilsin. Şaka yaptım, şaka. Geç otur. Bir şey olduğu yok. Müsteşar kadını görevden aldı. Kurtuluş olayındaki idari soruşturmada istediğimiz gibi şekillenecek. Savcılık soruşturmanın durumuna göre takipsizlik verecek.
Bu soruşturma olumlu da olsa, olumsuz da olsa zaten ben görevi bırakacaktım. Tahsin Müdür'le konuşmuştuk bunu. Abimin yanında güvenlik müdürü olacağım.
Saçmalama Behzat.
Bir saniye, bir saniye. Sen bize lazımsın. İşi hallettik, o kadar koşturduk. Senin gibi cinayetçiler kolay yetişmiyor. Öyle kolay çekip gidemezsin.
Şaka yaptım ya. Şaka. Rahatsız olmayın.
Bir daha seni annemin etrafında görmeyeceğim. Anlaşıldı mı?
Geç otur şöyle. Geç otur.
Oğlumu neden aldınız?
Kalk lan! Kalk! Otur! Toygar'dan eskrim dersi almış. Bunu bana niye söylemedin?
Ne önemi var ki? Cinayeti Poyraz'ın işlediğini mi düşünüyorsun?
Tanıdık geldi mi sana?
Hayır.
İyi bak lan, giysisi miysisi. Tanıdık geldi mi sana?
Hayır.
Saatine bak. Saat.
Bu oğlumun saati değil.
Kimin?
Bilemiyorum.
Ne demek lan bilemiyorum. Babanın evlenmesini niye istemedin?
Özge'nin amacı babamla evlenmek değildi. Onun mallarına konmaktı. O yaştaki kız babam gibi birine aşık olamaz.
Ne demek lan babam gibi bir adam? Nesi varmış babanın?
Babam çok huysuzun biriydi. Kimseyle geçinemezdi.
Ne oldu o huysuzun malları?
Orhan'la bana kaldı ama böyle olsun istemedik.
Üstünüze aldınız mı peki?
Aldık. İkimiz de borç içinde yüzüyoruz.
Hayalet aradı. Orhan evinde yokmuş, dolabını da boşaltmış. Bir yere gidiyor olabilir.
Orhan nerede lan?
Bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum lan? Orhan nerede? İyi bak fotoğraflara. Orhan olabilir mi bu? Giysisine bak, saatine bak. Bu Orhan mı?
Bilmiyorum, olabilir.
Ne demek olabilir? Nerede Orhan? Nerede lan?
Yarım saat önce konuştuk. İzmir'e gideceğini söyledi.
İzmir'e neyle gidecek?
Kendi arabasıyla gidecek.
Kendi arabası ne lan?
Beyaz hatchback bir araba.
Beyaz hatchback bir araba.
Nasıl ya? Bana bir söyle nasıl? Ha? Abi söyle. Söyle ben böyle bir şey yapmadım de. Söyle abi. O Selim Yavşa anlattı müfettişlere de. Söyle. Abi bir bana bak, bir bana. Ben konuşmadım desene. Sen mi konuştun? Ben yapar mıyım oğlum? Bana yakışır mı böyle şeyler desene. Ha? Selim yaptı değil mi? Selim yaptı. Söylesene abi, niye susuyorsun ha? Tahsin amirim mi yaptı? Söyle, Tahsin amirim mi yaptı? Ha? Eda. Bir bana bak Eda, Eda benim Eda mı konuştu ha? İyi kız ama kadın sonuçta. Söyle, o mu yaptı? Ha? Ha? Bir bana bak, bir bana! Susma, söyle kim yaptı? Ben yapmadım desene.
Ulan ayıp be ayıp! Yıllarca yediğimiz içtiğimiz ayrı mı gitti seninle ha? Durmadan yüz yüze baktık. Anamdan babamdan çok gördüm seni. Ben s**erim böyle hayatı. Hiçbir şey umurumda değil o zaman benim. Ben niye ne anladım ben senden lan?
Anlatsana abi.
Müfettiş kadın.
Ya ne kadını be? Ne kadını?
İhraç ederim dedi. Meslekten atarım dedi.
Bize de dedi aynı şeyleri. Bir tane şerefsizi omzundan vurduk diye mi yaptı bunu? Ha? Hem adam ölmedi bile.
Müfettiş ölene kalana bakmıyor. Atarım diyor.
Siktir be oradan. Aynı şeyi bize de dedi. Biz konuştuk mu? Konuşmadık. Bak ona konuşmadı. Ben konuşmadım.
Siz de ben aynı değiliz, tamam mı? Siz akademilisiniz.
Ne alakası var be?
Çok alakası var. İkiniz de gençsiniz. Bir kıdem tenzili, küçük bir kınava yırtarsınız. Ha? Behzat Amir'in abisi var. Onu kollayanlar var. Onun arkadaşları var, çevresi var. Benim kimsem yok, tamam mı? Benim kimsem yok. Bende bir tek cinayet var, tamam mı? Cinayet ben oldum, cinayet. Anladın mı? Ben cinayet oldum, anladın mı ha? Cinayeti benden alırsan hiçbir şeyim kalmaz, biterim. Meslekten atarım dedi konuşmazsan. Tamam mı? Ha? Ha? Meslekten atarım dedi. Konuşmazsan atarım dedi.
Şu otoparkta bir cinayet işlenmiş. Bir bilginiz var mı lan?
Duyduk komiserim.
Bir bilginiz var mı?
Yoktu komiserim. Orası bizim alana girmiyor.
Şşş. Nereye lan?
Araç geldi de gel gel yapacaktım komiserim.
Gel lan buraya. Asabımı bozma benim. Şu etrafı bir kolaçan edin, tamam?
Emredersiniz komiserim.
Gören duyan varsa bana haber verirsiniz.
Haber veririz komiserim.
Benim var mı numaram sizde?
Var komiserim.
İyi tamam, ararsınız.
Ararız komiserim. Haber veririz bir durum olursa.
Hadi eyvallah.
Amirim.
Getirdim lan silahı. Ya la bu?
Amirim, <laughs> yanlış anladın sen.
Ya la? Ya geçen gece Cebeci dört yolda kuru yemişçiye sıkan herif değil mi bu? Hani silah getir dediğimiz.
Yok yok, bu Cevdet. Tahsin müdürüm yolladı. Bugün <laughs> ilk iş günü bizden yani.
Ha. Kusura bakma kardeş.
Önemli değil amirim. Amirim, artık büroda en kıdemsiz ben değilim.
Sırıtma lan, dangalak.
Kalk oğlum kalk, uyan. Polisler geldi.
Günaydın.
Aleykümselam. Hayırdır? Niye geldiniz?
Sinem'i sormaya geldiler.
Adın ne senin?
Talat.
Sinem kaç gündür yok?
Dert etme amirim sen. Ben bacımı bulmasını bilirim. Hem devletimizi de boş yere yormayalım şimdi.
Oğlum. Sen onun kusuruna bakma yavrum. Dur bir çay koyayım ben size.
Şimdi doğru düzgün otur, belanı s**erim lan senin.
Sinem kaç yaşında lan?
20 falan.
Ha, kaç gündür eve gelmiyor?
3.
Niye polise bildirmedin lan bunu?
Gerek görmedim, ben arıyorum bacımı.
Sen ne iş yapıyorsun lan?
Taksi şoförüyüm. Aa!
Tek mi şifre lan?
Çift. 1, 2, 3.
Behzat.
Özür dilerim.
Sorun değil.
Ben çay demlemiştim. Koyup geliyorum.
Ben de geleceğim, ben de geleceğim.
Hadi gel beraber koyalım.
Annemin peşini bırakacak mısın? Bak, bir dahaki sefere kafana ütü yiyeceksin. Niye konuşmuyorsun? Konuşursan ne kadar Hanzo olduğun ortaya çıkacak diye mi korkuyorsun, ha?